Merhabalar sevgili arkadaşlar. Öncelikle nasılsınız? Uzun bir aradan sonra tekrar hoş geldiniz. Ee, web sitemiz Fal Sepeti'nin YouTube hesabına ve tabii ki bana göstermiş olduğunuz ilgi ve güzel yorumlarınız için teşekkür etmek istiyorum. Şimdi bu hafta ilginç bir açılım yaptım açıkçası. Sanırım e, benden başka kimsenin de aklına gelmedi. En azından e, Türkiye'de deste seç videoları yapan insanlar içerisinde. Wonder Woman'ı seyrediyordum. E, Türkçe ne diye çevrildi bilmiyorum ama <laughs> herhalde çevrilmedi. Aynen Wonder Woman olarak kaldı. Wonder Woman'ı seyrediyordum. Bir an dedim ki acaba bizlerin metafizik, kişisel gelişim ya da spiritüel bağlamda yeteneklerimiz neler olabilir? Ben de böyle bir şey canlandı. Bizim skills denir ya İngilizce'de, böyle yeteneklerimiz, spiritüel yeteneklerimiz. Biz neyi iyi yapabiliyoruz? Duygusal anlamda, maddi anlamında değil ama hani yemek mi iyi yapıyoruz gibi değil. E, duygusal ya da metafizik, örneğin ön sezilerimiz mi kuvvetli, neyimiz nasıl, ne durumda? E, bunları biraz incelemek istedim. Her bir karta sihirbaz tarotundan bir tane kraliçe arketipi koydum. Ama kraliçe arketipi koymuş olmam sadece kadınların izleyeceği anlamına gelmiyor. Yanlış anlaşılma olmasın. Hep söylüyorum biliyorsunuz. Kolektifte cinsiyetler kalkar. Sadece birini seçmem gerekiyordu. Kadın ya da erkek koymam gerekiyordu. Kadın koymayı tercih ettim. Bir dahaki açılımlarda erkek koyarım. Çok da fark etmez. Önemli olan benim için burada ee, küçük arkanadaki arketiplerin manevi anlamları diyebilirim. Şimdi önümüzde dört tane deste var. Birinci destemiz, ikinci destemiz, üçüncü destemiz ve dördüncü destemiz. Şimdi size birkaç dakika zaman tanıyacağım. Bir iki dakika. Ee, kendi destenizi seçmenizi istiyorum. Sonra arkadaşlarımız aşağıya bırakacaklar hangi deste kaçıncı dakikada. Öyle çerezlik, kısa, küçük, kısa tutacağım bir açılım yapacağım. Umarım seversiniz. O zaman ben sizi destelerinizle baş başa bırakayım. Döndüğümüzde birinci desteğiyle devam edelim.
Evet, merhabalar. Birinci desteği seçen arkadaşlarımız, nasılsınız bakalım? Umarım ki keyfiniz, her şey yolundadır. Şimdi bakalım sizin spiritüel yetenekleriniz ya da metafizik yetenekleriniz ya da gizli kalan yetenekleriniz neymiş? Hmm. Çok güzel ve net cevaplar aldık bence. Öncelikle şunu söyleyebilirim. Bir kere sizin birinci süper gücünüz, gerek kader çarkını görüyor olmamız, adı üzerinde kader çarkı. Yani bizim e, nasıl söyleyeyim, süre giden hayatımız. Hemen de yanına çekim yasası gelmiş. Gayet net değil mi? Kaderinizi ve başkalarının kaderini yönetebilme, yönlendirebilme, değiştirebilme, dönüştürebilme yeteneğine sahipsiniz. Bu öncelikle kendi hayatınızı dönüştürmek ve değiştirmek de olabilir tabii ki. Yani ilk etapta tabii ki bu olmalı. Fakat kendi hayatınızı dönüştürüp değiştirdikten sonra kitlelere de hitap edebilir bir yapınız var. Tabii ki e, burada hani şey söylemek çok saçma olacak. Evren iki kutuplu. Çok ponçiksiniz, işte sadece işte şifacılık yaparsınız falan gibi söylemek çok mantıklı olmayacaktır. Ama bu bir yeteneğiniz ve tabii ki özgür irade yasasıyla nasıl kullanacağınız tamamen size kalmıştır. Ama insanları şifalandırabilme yeteneğiniz de var, zehirleyebilme yeteneğiniz de var. Bunu ilk etapta söylemek istiyorum. Bunun dışında ivedilikle gördüğüm şey kendi kaderinizi kendi ellerinizde tutabilme potansiyeliniz olduğu. Ha, bugüne kadar keşfetmişsinizdir, keşfedememişsinizdir. Bunu tam olarak tabii ki de bilmemiz mümkün değil. Bir de kolektif bir açılım. Bazılarınız keşfetmiş olabilir, bazılarınız keşfedememiş olabilir henüz. Ama şu bir gerçek. Kaderiniz üzerinde yadsınamaz bir kontrol gücünüz var. Ve manifest dediğimiz tezahür ettirmek istediğiniz şeyleri çok hızlı tezahür ettirebilen, çekim yasasını gerçekten çok hızlı kullanabilen bir grupsunuz. Kader ve kaderler değiştirebiliyorsunuz. Yani burada o yüzden benim gözümün önünde öncelikle kendi hayatını değiştiren, dönüştüren yeteneklerin farkına varan bir insan. Sonra da kitlesel, yani örneğin reiki yapabilen, şifa yapabilen bir insan e, benim gözümde canlanıyor bu desteği gördüğüm vakitte. Böyle bir his verdiniz bana. Bir diğer konu kılıç kraliçesi arketipi, yani kılıç kraliçesi yeteneklerine sahip misiniz? Bu da ne demektir? Akışkan ve iyi konuşmak. Ses tonu, ses rengi, sesle ilgili yetenekler. Örneğin seslendirme yapabilmek gibi. Ama burada hani videonun konusunu e, aşar, konusunun dışına çıkar diye bu konuda bir şey söylemeyeyim ama şunu söyleyebilirim.
Kendinizi ifade etmek. Ya bu grup <laughs> yine mesleki bir örnek olacak ama bu grup bence politikacı olabilir ya. Yani onu da söyleyebilirim hızlıca. Politikacı olmasa bile yönetici olabilir. Hadi söylemeyecektim ama söyleyeyim, bu kısmı geçeyim. Ama şunu söyleyebilirim. Hitap edebilme yeteneğiniz çok güçlü. Konuşabilme yeteneğiniz çok güçlü. Bu yüzden kendinize söylediğiniz cümlelere de dikkat etmenizi tavsiye ederim. Yani içsel konuşmalarınız sizin kaderinizi belirliyor. Bir şeyi ben yapamayacağım galiba, ben başarısız olacağım galiba derseniz gerçekten de yapamıyorsunuz. Ama bir şeyi ben yaparım, başarırım dediğiniz takdirde de önünüzde hiçbir şey duramıyor. Yani mucizeler gerçekleşiyor. Öyle söyleyeyim. Siz yeter ki içsel konuşmanızı doğru tutun ve yapabileceğinize inanın istediğiniz şeyleri. Genel anlamda bu ne olursa olsun. Çünkü kendinizle yaptığınız içsel konuşma gerçekliğiniz oluyor. Hitap edebilme yeteneğiniz çok kuvvetli. Diliniz keskin ama bu kendinize de böyle. Sadece dışarıya değil, kendinize de böyle. Kaderinizi dilinizle ve söylediklerinizle belirliyorsunuz. Çünkü kılıç kraliçesi zaten mantık ve hitap edebilme üzerine bir kraliçedir. Bunun dışında kılıç kraliçesinin bir diğer olayı da analitik düşünebilmesi ve mantıklı olmasıdır. Mantığınız da çok yüksek. Bence sizin, yani bazılarınızın, hepinizin değil ama çekim yasasını kullanabilmekteki en büyük blokaj ve engellerinizin bir tanesi, büyük bir çoğunluğunuzun çok mantıklı veya mantıkçı olmanız. Bu da bir aslında fazla olduğu vakitte blokaj yaratabiliyor. Çünkü sadece hani gözünüzün önünde gördüğünüz, beş duyu organınızla görebildiğiniz salt gerçekliğe inanıyorsunuz ama arkasındakini göremiyorsunuz. Halbuki bu hepiniz için değil bu arada, bazılarınız için. Halbuki arkada bir kader çarkı var. Yani bizim anlayamayacağımız, görünenin ötesinde bir sistem var. Ve sizin o sisteme erişim yeteneğiniz var. Erişim izniniz var. Öyle söyleyeyim. Bundan sonraki hayatınızı bu şekilde değerlendirirseniz sizin için çok faydalı olacaktır. Yani tabii ki iyi yönde. <laughs> Çoğunluklu olarak umarım ki öyle yaparsınız. Kendinizi ve başkalarının hayatını dönüştürme ve değiştirme, umarım ki oldukça pozitif anlamda yeteneğinizi kullanmanız gerçekten çok büyük fayda ve hayırlara kapı açacaktır diyorum. Evet, izlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Şimdi de ikinci desteğiyle devam ediyorum. Merhabalar sevgili ikinci deste. Nasılsınız bakalım arkadaşlar? Umarım ki sağlığınız, sıhhatiniz, keyfiniz, her şey yerindedir. Ee, hadi bakalım sizin spiritüel, metafizik, ruhsal yetenekleriniz nelermiş? Oo.
Evet. Çok güzel geldi aslında. Şimdi ee, diğer grupla benzer bir enerjisi var. Fakat burada vejetaryen vegan kartı baskın olduğu için, yani vejetaryen vegandan ziyade benim burada daha çok, yani bu kartın benim gözümde, gözümün önünde canlandırdığı şey e, aktivistlik ve vizyon ve sağlıklı yaşam örnek olabilme potansiyeli gibi şeyleri daha çok benim gözümün önünde canlandırır. Bu yüzden muhtemelen bu grubu seçen arkadaşlardan bazıları, hatta belki büyük bir çoğunluğunuz belli bir ideolojiye tutkuyla bağlısınız. Yani kiminiz bir partiye ya da yani bir partizanlık olabilir, olabileceği gibi daha doğrusu. Kiminizin örneğin sağlıklı yaşama düşkün, düzenli işte meditasyon, işte yoga yapan ya da işte bazılarınız atıyorum işte resim çizen ve bu konu çok yetenekli olup bunu yaratıcı yollarla ifade eden bir tarzınız olabilir. Bazılarınız için e, yazarlık olabilir. Bilmiyorum ama şunu biliyorum. Spiritüel yeteneğinize şimdi değineceğim ama spiritüel yeteneğinizi yaratıcı yollarla ifade edebilme potansiyeliniz var. Çünkü arketipinizin yanına dünya kartı geldi. Demek ki ne? Dünyayı değiştirebilme yeteneğine sahipsiniz. Bu yüzden e, birinci grupla yakın dedim. Çünkü birinci grubu dinleyen arkadaşlar da anlayacaklardır ne demek istediğimi. Orada da kader çarkı çıkmıştı. Yani ilahi kadersel e, erişime sahip olmak diyelim. Burada da dünya çıktı. Demek ki ne? Siz de dünyada iz, farklılık yaratabilecek, rol model olabilecek bir yapıya sahipsiniz. Yani düşüncelerinizle, eylemlerinizle, fikirlerinizle dış dünyaya karşı rol model olma potansiyeliniz var. Açıkçası bu desteleri seçerken çok böyle düşünmemiştim. Hani daha dış dünyaya yönelik değil, içsel dünyanıza yönelik niyetle açmıştım. Ama demek ki gitmesi gereken mesaj bu şekildeymiş. İlerleyen günlerde eğer bu açılım hoşunuza giderse, hani farklı şekillerde bu açılımı yaparsak belki tam istediğim gibi çıkar ilerleyen zamanlarda. Ama şimdilik kartların yönlendirdiği şekilde gitmek bana çok daha iyi geldi. Kartlarımız dedi ki bir aktivistlik yeteneğin var. Dediğim gibi bu sağlıklı yaşam olabilir, yoga olabilir, meditasyon olabilir, kişisel gelişim olabilir. Ya da basitçe belli bir partiyi, belli bir ideolojiyi savunmak olabilir. Konu her neyse, her neyse sizin bu yaptığınız şey ya da yapma yeteneğiniz olan şey dünyayı etkiliyor. Dünyayı değiştiriyor. Bu yüzden yapmakta olduğunuz şey her neyse yapmaya devam et, etmek açısından teşvik ediliyorsunuz. Burası da çok önemli.
Yoğun bir teşvik durumu söz konusu açıkçası sizin için. E, bunu da yeri gelmişken dile getirmek istiyorum. E, tabii ki ağırlıklı olarak vejetaryen vegan kartı geldiği için benim gözümde sağlıklı yaşam e, şeyleri canlanıyor. Yani bunu da söylemeden geçmeyeyim. E, sağlıklı yaşama, disiplin ve yeteneğine sahipsiniz. Bunun dışında hani nasıl diyeyim, isterseniz bunu da yapabilirsiniz öte yandan. Bedeninize iyi bakmak, ruhunuza iyi bakmak sizin e, uzmanlık alanınıza çok rahatlıkla girebilecek bir konu gibi görünüyor. Şimdi bir diğer konu değnek kraliçesi arketipimize yönelelim. Değnek kraliçesi arketipimizin metafiziksel yönü sezgileri kuvvetli olmasıdır. Yani sizin de fal bakabilmek, kehanette bulunabilmek, gelecek öngörüleri gibi yetenekleriniz var. Birinci grupta değiştirebilmek demiştim. Sizin için daha ziyade hani değiştirebilmek de evet var yetenekleriniz arasında. Fakat daha ziyade kontrol edebilme enerjisi alıyorum ben. Siz de almıyor musunuz? Çünkü değnek kraliçesi Koç Aslan Yay temsilcisidir. Koç Aslan Yay üçü de lider e, diyebileceğimiz burçlardır. Bunun dışında şimdi burada bir liderlik görüyoruz. Burada da dikkat ederseniz bir liderlik görüyoruz. Yani burada da bir liderlik var. Hani onu da üstüne basmam lazım. E, o yüzden yetenekleriniz arasında geleceği öngörebilmek ve geleceği um, hem değiştirebilmek, biraz biraz ılık ılık değiştirebilmek, hem de nasıl söyleyeyim, o geleceğin öncüsü olabilmek. Yani biraz karmaşık oldu ama bir gel, yani bir vizyonunuz var ya kafanızda. O vizyonunuzu, hayalinizi gerçekliğe dökebilirsiniz yani. Bundan bahsediyorum. Bu yüzden siz de dünyacı grup çıktınız. Yani dünyayı değiştiren, dünyayı dönüştüren, dünya üzerinde yapmakta olduğu işler bitmemiş. Yani ışık elçisi olabilirsiniz, ışık işçisi olabilirsiniz, indigo olabilirsiniz. Indigo çocuk demiyorum artık çünkü indigo daha çok bizim neslimize ait bir şeydi. Ben doksan birliyim. Indigo çocuk daha ziyade bizde oluyordu. Şimdikilere yıldız tozu mu ne öyle bir şey deniyor. O yüzden indigo birey diyelim. E, indigo birey olabilirsiniz. Bunu da e, yadsımadan geçmeyeyim. Yani toparlayacak olursam geleceği öngörebilme, dünyayı yönlendirebilme, ideolojilerinize, fikirlerinize ve bunu yaratıcı ve nasıl diyeyim, adeta bir rol model olarak yapabilme potansiyeline sahipsiniz. Evet, izlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkür ediyorum ve şimdi üçüncü e, grupla devam ediyorum. Merhabalar sevgili üçüncü grup, nasılsınız bakalım arkadaşlar? Hepinizin umarım ki sağlığı, sıhhati, keyfi, her şey yerindedir. Hadi bakalım sizin metafizik ve gizli kalmış yeteneğiniz nelermiş? Gizli gizli yetenekleriniz.
Uuu, iki kupa bir arada ve güç hayvanı. Şimdi hızlıca şunu söylemek istiyorum. Aldığım ilk hissi alayım. Yani aldığım ilk hissi alayım. Lafa bak. <laughs> Aldığım ilk hissi söyleyeyim. Aldığım ilk his bazılarınızın şaman ya da ım, kam kökenli olabileceği. Yani kendiniz belki Müslüman olabilirsiniz, belki Hristiyan olabilirsiniz, başka bir dine mensup olabilirsiniz ama atalarınızla, köklerinizde, köklerinizle bağlantınızda gizli bir yerlerde şamanlık olabilir. Öncelikle bunu bir gizli yeteneğiniz ya da gizli de kalmış hayatınıza dair bir detay olarak öngörmek istiyorum. Tabii ki hepinizi mi kapsayacaktır? Hayır, ama büyük bir çoğunluğunuzun şöyle bir köklerine bakmanızı tavsiye ederim. Muhtemelen atalarınız, hani olur ya mesela örneğin benim babaannem de çok iyi fal bakardı gibi. Hani olur ya, bilirsiniz. Mesela benim annemde de medyumluk yetileri vardı. Sonra bana geçti. Sizin de böyle şamanlık ya da kamlık ya da Alevilik e, şeyiniz olduğu görünüyor. Hani ne derler? Kandan gelen bir yetenek mi diyeyim? Kandan gelen bir spiritüel. Aynen, hani böyle demek çok da yanlış olmaz. Kandan gelen bir spiritüel bağlılık, yetenek, e, yeteneğe sahip olduğunuz görünüyor. Eğer bu konunun üzerine düşmediyseniz kesinlikle düşmenizi tavsiye ederim açıkçası. Ben kendi adıma soy ağacınıza bakmanız, atalarınızı biraz kurcalamanız vesaire. Hani kimlerin spiritüel yetenekleri vardı. Bunlara bir bakmanızı tavsiye ediyorum. Ne yalan söyleyeyim, hızlıca bunu e, aktarıyorum. Şimdi bunu aktardıktan sonra bir diğer konu. Sizin süper gücünüz ve yeteneğiniz insanların duygularını anlayabilmek ve empatlık diyeceğim. Çünkü iki kupa yan yana gelmiş. İki kupayı yan yana gördüğüm vakitte ve bir de atı üzerinde koşturmakta olan bir karakter gördüğüm vakitte sembolizm olarak da gerekse gördüklerime bakarak da şunu çok rahatlıkla söyleyebilirim ve şundan çok rahatlıkla emin olabildim ki kupa beşlisi duygusal kırıklıkları temsil eden bir kart. Yanına gelen kupa kraliçesi ise duygusal, yani duygu durumu e, konusunda daha uzmanlaşmış bir kadın. Ve yanına gelen güç hayvanı kartı ben de açıkçası hani böyle dıgıdık dıgıdık atını da koşturup da böyle gidip insanlara yardım eden bir karakter arketip canlandırdı. Ve bunların hepsini birbirine çarptığım vakitte şunu anladım. Olumlu ya da olumsuz insanların duygularını, yani bir odaya girdiğinizde insanların duygularını sezebilen ve empat bir tarafınız var. Sanırım şu ana kadar en çok bu deste benim aslında söylemek istediklerime yakın şeyler çıkarttı. Ama olsun, yani aktarılmak istenen neyse onu aktarmak da gayet keyifli.
Sizin yeteneğiniz insanların duygularını anlayabilmek, düşüncelerini anlayabilmek, onlarla empati kurabilmek ve farklı e, dünyalara bakabilmek. Yani ne demek istiyorum? Örneğin işte dini açıdan bakalım. Hristiyan bir insanla bir masaya oturuyorsunuz ve Hristiyan kişiyle sohbet ederken siz onu anlayabiliyorsunuz. Muhalefet gibi olmuyorsunuz. Yani hayır senin fikrin yanlış, hayır senin kitabın yanlış, hayır sen şöylesin, hayır sen böylesin, hayır ama benim fikrim. Hani bazı insanlar argümanlarla tartışır ya. Siz öyle değilsiniz. Karşınızdakinin o anki duygu durumunu, anlattığı şeyin heyecanını, duygularını anlayabiliyorsunuz. Onu anlayabiliyorsunuz. Onun dünyasını anlayabiliyorsunuz. Aynı şekilde Müslüman birisiyle bir masaya oturduğunuzda da onun duygularını anlayabiliyorsunuz. Belki koyu bir Müslüman ve koyu bir Hristiyan, e, nasıl diyeyim, birbiriyle hani tartışıp hayır senin fikrin, hayır benim fikrim diyebilecekken siz ortada durup ikisinin de aslında kendi e, ne derler bakış açılarından baktıklarını anlayabiliyorsunuz. Böyle bir yeteneğiniz var. Aynı yeteneğiniz şey için de geçerli. Diyelim ki masada üzgün birisi var. Siz onu anlayıp onun duygularıyla yanında olup sonra ona şifa verip onu güldürebiliyorsunuz. Varlığınız bile, sadece var olmanız bile karşı tarafın e, pozitif anlamda etkilenmesine sebep oluyor. Yani karşı taraf sadece sizin varlığınız, sizin sadece hani onun sırtını sıvazlayıp ya seni anlıyorum, üzülme demenizle bile gerçekten o kişinin e, duygularına dokunabiliyorsunuz ve e, ne derler hani duygu durumunu değiştirebiliyorsunuz. Yani süper güçleriniz arasında bir empatlık diyeceğim, iki şifa diyeceğim. Sizden çok yoğun ve hızlıca bunu alabiliyorum. Yani bireylere dokunuyorsunuz. Diğer iki grupta topluma dokunma enerjisi gördük. Yani dünyaya dokunma, kadere dokunma gibi bir enerji gördüm. Sizde daha çok bireye dokunma, şahısa dokunma enerjisi görüyorum. Hem kendi duygu durumunuzu korumanız gerekiyor, hem de insanlara yardımcı olmak sizin spiritüel yeteneğiniz, şahıslara, bireylere şifa vermek diyebilirim. Ama bu grubu şöyle bir noktada uyarmak istiyorum müsaadenizle. Ee, sizin enerjiniz çok çabuk düşebilir. Yani bunu söylemeden geçmek istemiyorum. Sizin enerjiniz çok rahat düşebilir. Çünkü bir ortama girdiğinizde empatsınız. Ortamın ortalama enerjisine girebiliyorsunuz ve odada biri çok üzgünse siz o modaya, hani modaya, odaya yani diyelim ki evlilik teklifi aldınız ve çok mutlu girdiniz ama karşınızdaki insan üzgünse siz rahat edemiyorsunuz. Sizin de modunuz düşüyor. Ee, ve e, bu doğal olarak sizi bir, bir süre sonra yorar. Yani direkt empatlık yeteneğinden bahsediyorum. Bu bir süre sonra sizi yorar. Çünkü etrafınızdaki herkesi anlayabiliyorsunuz. Acılarına ortak oluyorsunuz. E, acıya ortak, acıya ortak, acıya ortak derken belli bir yerden sonra hani titreşim ortalamasına düşüyorsunuz. Yani bulunduğunuz ortamın ortalamasındaki titreşime düşüyorsunuz. Bu da sizi oldukça düşürebilir. O yüzden enerjinizi e, korumanızı ve bu yeteneğinizi her yerde, her durumda açık bir şekilde e, bırakmamanızı da yeri gelmişken tavsiye etmek istiyorum. Yani sizin doğanın, dünyanın Dünyadaki insanların ve hayvanların onlarla konuşabilmek, yani güç hayvanına değinmedik. Hayvanlarla konuşabilmek, onları sakinleştirebilmek gibi bir yeteneğiniz de var. Örneğin en deli, böyle herkese tırmık atan bir kedi bile sizin yanınızda sakin olabiliyor ya da onu sevebiliyorsunuz. Hayvanlara, insanlara konuşup onların hayatına dokunup şifalandırabilme yeteneğiniz var. Negatif yönden dediğim gibi biraz yani duygu ortalamasına düşebilirsiniz. Yani bu da sürekli üzgün, depresif, ondan sonra modu düşük bir insana çevirebilir yani ortada bir sebep yokken. O yüzden enerjinizi korumanızı tavsiye ediyorum. Evet, şimdilik aktarmak istediklerim bu kadar. Umarım ki e, faydalı ve açıklayıcı olmuştur ve son destemle, dördüncü destemle devam etmek istiyorum. Evet, merhabalar sevgili dördüncü deste, sonuncu deste. Nasılsınız bakalım arkadaşlar? Umarım ki sağlığınız, sıhhatiniz, keyfiniz yerindedir. Hadi bakalım sizin spiritüel yeteneğiniz, metafizik yeteneğiniz neymiş? Hadi metafizik yeteneğinizi yorumlamaya çalışalım. İlginç bir tablo var karşımda. Şimdi öncelikle atölye çalışmaları ve seminerler kartını gördüğümüz için ivedilikle şunu söyleyebilirim. Bir de yanında kılıç ası olduğu için kılıçlar da aynı şekilde hava elementi mensubu ve nasıl söyleyeyim? Hitap edebilme yeteneğinden bahseder. Hitap edebilmek, karşımızdakilere hitap etmek, konuşmak. Yani zaten kartın açıklamasında da yazıyormuş. Konuşma yapmak ve konuşmalara katılmak ruhsal yolunun ve amacının bir parçası. Öğrenmeye ve öğretmeye açık ol. Zaten açık ve net bir şekilde yazıyormuş. E, atölye çalışmaları ve seminerler aynen ve yanına kılıç ası destekleyici oldu bence. Çünkü baktığımız vakit her zaman söylüyoruz, hava da aslında konuşabilmek, hitap edebilmek, kelimelerin gücünü doğru kullanabilmekle ilişkilidir hava kartları da. Aynı şekilde baktığımız vakitte atölye çalışmaları ve seminerler direkt diyorum, çoğunuzun öğretmek ve öğrenmek üzerine üstün bir yeteneği var. Yani muhtemelen bir gördüğünüzü öğreniyorsunuz, bir daha unutmuyorsunuz, birçoğunuz iyi üniversitelerden mezun oldunuz ya da e, iyi üniversitelere girdiniz. Şu an daha küçük izleyici arkadaşlarım takip ediyorsa iyi üniversitelere girdiniz ve bu üniversitelerde e, çalışmaktasınız vesaire. Bunun dışında spiritüel yönden baktığım vakitte de manevi bir öğretiniz var. Ya bunu söyleyebilirim. Manevi bir öğretiniz, bir fikriniz var. Bunu taşıyın. Birçoğunuz muhtemelen çok iyi felsefe yapıyor. Onu da söyleyeyim bu arada. Yani yine ivedilikle aldığım. Çünkü konuşma, atölye falan değil. Direkt gözümün önünde canlanıyor. Şimdi, şimdi baktığımız vakit mesela e, spiritüel yazarlar, spiritüel yazarların atölyeleri ve seminerlerine gidiyoruz. Ondan sonra hani bilgi alıyoruz yaşayan üstadlardan. Aynı zamanda işte zamanında Sokrates, Platon vesaire de kendi atölyelerini yapıp insanlara fikirlerini anlatıyorlarmış sonuçta. Bir nevi aynı şey. Ama nedense günümüze gelince şakrabanlık oluyor. Eskiden olunca aa, Platon büyük bir üstad da oluyor. Ve bunu nedense en böyle hani Bu konular nasıl söyleyeyim? Felsefeyle ilgisi olan, felsefe okuyan insanlar bile yapıyor ya da psikologlar bile yapıyor ilginç bir şekilde. Siz eziksiniz. <laughs> İlginç bir şekilde yani siz eziksiniz, işte siz hiçbir şey bilmiyorsunuz. Ama Platon bir üstattı, Sokrates bir üstattı, ondan sonra falan. Daha eski yaşadığı için böyle düşünüyorsunuz. Yani normalde fikri olan insanlardı ve çıkıp söylüyorlardı. Tabii ki hepsine ayrı ayrı saygım var. Platon, Sokrates vesaire serilerini de okudum. Ayrıca çok da severim. Neyse, devam edelim. Ama günümüzdeki insanların da fikirlerini dinlemeyi, yani Ramtha gibi, Abraham Hicks gibi, ondan sonra Türkiye'den yine bir örnek vereceksek Ünal Güner gibi isimlerini de tabii ki pek tabii ki fikirlerini dinlemeyi seviyorum. Ama bu insanlar işte şeydeki gibi, neydi o filmin adı? Freud filmindeki gibi hani şakraban oluyor tırnak içerisinde ama e, eski filozoflar daha üstad oluyor. Halbuki fikrini belirtmek bir yerde felsefedir. Neyse, devam ediyorum konuyu çok da uzatmadan. E, siz de fikrini beyan eden insanlar grubuna, güruhuna katılmanızı tavsiye ediyorum. Çünkü e, direkt olarak buna çağrılıyorsunuz. Diyor ki felsefi bir fikrin var ve bunu insanlarla paylaş. Bu illa şu olmak zorunda değil. Paralı atölyeler yapıyorum da ben işte herkese hitap ediyorum da Metin Ara gibi ondan sonra çok üstün işler yapıyorum. Hani böyle değil ama diyor ki açığa çık, yani nasıl söyleyeyim? Açığa çıkması gereken bir yeteneğin var. Açığa çıkması gereken bir fikrin var her şeyden öte. Bir düşüncen var, bir bakış açın var. Daha hani başka insanlarda olmayan, sadece sana ait, sana özel bir bakış açın var. Bunu kullan. Bunu söylüyor ilk etapta. Hiç kimseye verilmemiş, sadece sana bahşedilmiş bir e, spiritüel yetenek, bir vahiy, öyle düşün. Ve diyor bunu insanlarla paylaş, fikirlerini al. Zaten aynı zamanda konuşmak konusunda yeteneklisin. Hitap etmek, anlatmak konusunda yeteneklisin. Bu yeteneklerini kullan. Tabii ki bazılarınız öğretmen olup ne bileyim biyoloji, felsefe falan da öğretebilirsiniz. Ama bazılarınız için, hani büyük bir çoğunluğunuz için ben bunu daha ziyade metafizik bir fikir gibi öngörüyorum. Yani spiritüel bir fikir, spiritüel bir vahiy mekanizması ya da bir ilham mekanizması ile gelen bir bilginiz var. Çok uzun zamandır içinizde tuttuğunuz ve artık bunun dışarıya anlatılması gerektiğini düşünüyorum. Dikkat ederseniz Tılsım Kraliçesi'nde de elinde bir şey tutuyor. Ya sizin elinizde de somut, yani somut demeyeyim tam olarak ama hani fikir sonuçta soyut ama adeta burada somut gibi duran bir fikriniz, elinizde bir şey var. Yani bir yetenek Ve bunu biliyorsunuz siz. Yeteneğinizin ne olduğunu biliyorsunuz. Sadece bir adım kalmış, onu dünyaya açmak. Dünyanın hizmetine sunmak mı diyeyim, ne diyeyim, öyle bir şey yani. Ee, o yüzden eğer hani hiç bilmiyorsanız, Namaste ben neyden bahsettiğini hiçbir şekilde anlamadım diyorsanız, o zaman size tavsiyem şu olacaktır. Kesinlikle ve kesinlikle meditasyon, meditasyon yapın, kendinizi dinleyin, spiritüel yönünüzü dinleyin, içinizde bir şeyler açığa çıkacak. Bu süreçte yine söylediğim gibi ben severim. Ee, gerek işte Platon gibi, Sokrates gibi, Freud gibi daha günümüze yakın ya da direkt günümüzde yaşayan işte Ramtha gibi, Abraham Hicks gibi isimlerin ya da Doktor Joe Dispenza gibi isimlerin bakış açılarını, felsefelerini, spiritüelliklerini okuyup oralardan da ilham alıp kendi özünüzdeki aslında sizin vermeniz gereken, yani almanız gereken mesajın açığa çıkmasına kendiniz de yardım edebilirsiniz. Evet, karmaşık bir gruptu bu grup. En zorlayıcı grup olabilir bu grup. Çünkü gerçekten biraz karmaşık. Ya baya baya ben elinizde bir hani vahiy demeyi çok sevmiyorum. Vahiy aslında. Vahiy nasıl söyleyeyim? Metafizik alemden gelen bilgi demektir. Ama vahiy dendiği zaman sanki peygamberlikmiş gibi anlaşılıyor. Asla kastettiğim bu değil. Ama vahiy deniyor yani bir yandan da. İlham diyelim. İlham olsun. Elinizde bir ilham olduğu ya da o ilhamın açığa çıkmakta olduğu görünüyor, çıkmak üzere olduğu görünüyor. O ilhama kulak vermenizi tavsiye ediyorum. Zaten anlayan anladı. Yani direkt hani o nasıl diyeyim? Onu yaşayan, onu bilen anladı, ben anladım namaste diyor. Anlamayan arkadaşlar da dediğim gibi bu yola baş koyarlarsa anlayacaklardır. Evet, izlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Yeni açılımlarda görüşmek üzere. Eğer benden yorum almak isterseniz Fal Sepeti slash Medyum Namaste e, birebir seans için. Bunun dışında videolarımızın altına yapmamı istediğiniz videolar varsa bunları da söyleyebilirsiniz. Aynı şekilde onu da mümkün olduğunca seve seve yapmaya çalışırım. Bütün yorumlarınızı zaten okuyorum. E, dikkate alınabilecek durumlarda, durumlarda olanları da sıralı şekilde almaya çalışıyorum. E, en azından elimden geleni yapıyorum. Umarım ki memnun kalmışsınızdır. Yeni videolarda görüşmek üzere.